Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bina hasar tespit durumu e-Devlet'te görünmeyen depremzedelerin valilik ve kaymakamlıklar önünde Afet Koordinasyon Merkezi'ne müracaat etmeleri gerektiğini bildirdi.
Burada bir bilgilendirmeyi daha vatandaşımıza yapmak istiyorum. E-Devlet'ten hepsi yayınlandığı zaman bazı adreslerde benim evim hasarlı ama ben evimi hasarlı göremedim diyen vatandaşlarımız olacak. Bunun sebebi de şudur. Mernis'te mekansal adrese dayalı kayıt sisteminde Türkiye'deki bütün evler kayıtlıdır. Yalnız kayıtlı olmayan evler şunlardır. Bir, 2018 sonrası yapılan kaçak binalar kayıtlı değildir. Eğer vatandaşımız burada hasarlılığını görmüyorsa muhakkak ki her ilçede ve her ilde kaymakamlıklarımızın ve valilerimizin önünde bulunan acil afet koordinasyon, düzeltiyorum, afet koordinasyon merkezlerine müracaat etsinler. Bu şu demektir. Oradaki müracaat merkezlerinde Çevre Şehircilik Bakanlığımızın elemanları da var. Yine orada tüm elektrikten suya kadar, acil yardım ödeneklerine kadar, zarar tespitlere kadar, yani evinin zararı, arabasının zararı, eşyasının zararı, bütün bu müracaatlara kadar alanlar var. Bunlara müracaat edebilirler. Bunlar zaten bu müracaatları kabul ediliyor. Bunu yaparken hasar tespitlerinde itirazı olanlar da buraya müracaat edecekler. Hasar tespitlerinde görünmüyorum diyenler de buraya müracaat edecek. Birinci sebep, eğer evi imarda görünmüyorsa, daha önce yapılmışsa ve planlı değilse gidip oraya müracaatını yapabilir. Biz onlara da o 10 bin liralardan yardımcı olacağız. Bu bir. İkincisi, bazen geçmişte kaldığı için suyun adresi veya elektrik faturasının adresi farklı olabilir. Vatandaş kendi adresine girdiği zaman onu orada görmediğini zannedebilir. Onun için bunun önemli bir bölümü %85, %90'ı doğrudur. Yani şu anda E-Devlet'te bu adresler doğrudur. Ama %10'unda geçmişten kalan adres yeni adresiyle çakışmadığı için bir eksiklik söz konusu olabilir. Bunda da yine bu itiraz merkezlerine gidecekler. Bu itiraz merkezlerinde bu adreslerini verecekler. Hem hasar tespitlerinin kendi binalarını nasıl tekabül ettiğini, nasıl onlarla karşılaştığını görecekler. Hem de başka bir şey daha sağlayacaklar. Onlar da şu eksikleri varsa da müracaat edecekler. Bir o hasar tespitleriyle ilgili tespiti tekrar yapmış olacağız veya yapılmışsa doğru adresin üzerine o hasar tespitini geçirmiş olacağız. Yani buradan vatandaşımıza söyleyeceğimiz şudur.
Bu konuda herhangi bir telaşa, herhangi bir sıkıntıya gerek duymasınlar. Müracaat merkezlerimiz bunun hepsini alacaklar. Eksik olan varsa da anında düzeltilecek. Eksiklik sebebiyle hesaplarına parası yatmayan olanlar varsa da hesaplarına parası yatmış olacaklar. Bu merkezlerimiz her ilde, her ilçede, her bölgede tamamen bunun için kurulmuş durumdadır.